Selam millet. Bu kış kamp için Bolu Gerede Akkurt Kızaklı Koşu e, kayak pistinin bağlı olduğu Akkurt Dağı'na geldik. Bu gördüğünüz alanda bir göl var. Şu an göremiyorsunuz çünkü donmuş durumda ve üzerinde aşağı yukarı altmış santim, altmış beş santim kar var. Hemen arkasında daha aşağıda bu bölgenin en son e, yayla evlerinin olduğu nokta var. Ee, Ersaş Yaylası'ydı sanırım. Tam adını anımsayamıyorum, hatırlayamıyorum. Kusura bakmayın. Yanlış bilgi vermiş olmayayım. Ee, biz şu anda bin yedi yüz metredeyiz. Ee, arkamdan geçen ve yukarıya çıkan bir tahliye yol var. Ee, yazın kullanılan. Buranın, bu dağın bağlı olduğu zirveye çıkıyor. bin yedi yüz elli metrelerde. Bu gördüğünüz güzergahtan geldik aslında ama şu anda geldiğimiz yol kayıp. Yan taraflara basarsam ne kadar derin olduğunu görürsünüz. Aslında çok daha derin. Geceleri sürekli don olduğu için kar belli bir yerde daha aşağı gömmenizi engelliyor. Çadırı kurduğumuz noktayı gösterelim size. Çadırları daha doğrusu. Çadırlarımızı böyle kurduk. Ateşi sıcak, ateşi canlı tutmaya çalışıyoruz işin doğrusu. Ateşle ilgili biraz sıkıntı yaşadık. Bu rakımlarda ateş her zaman ama her zaman sıkıntıdır.
Evet, güzel bir kamp deneyimi daha yaşıyoruz. Bizim altıncı kampımız. altı tane kış kampı yaptık böyle. Ama en zorlusu bu oldu. Her yerde ağaç var ama kuru ağaç bulmak imkansız. O yüzden bulduğumuz kadar ağaçla idare edebiliyoruz. Ateş de burada ısınmaktan ziyade yabani hayvanlardan bizi korusun diye. Çevrede inanılmaz kurt popülasyonu varmış. Hatta dün gece e, yaklaşık bir iki saat uğuladılar çevremizde ama kampa yaklaşmadılar. E, ortam inanılmaz güzel. İnsanlar fotoğrafı çekip insanlara Alplerde kamp yapıyoruz desek inanırlar. E, umarım herkes bu deneyimi yaşar.
Bu arada burası bizim çadırları kurduğumuz nokta. Bu üstünde durduğum alan e, karın normal seviyesi. Dün özellikle Yasin, Deniz çok çaba sarf etti buraya açmak için. Özellikle Yasin çok çaba sarf etti. Onlara çok fazla destek olamadım. E, kampa gelmeden bir hafta kadar önce motor kazası geçirmiştim. Biraz ağrılarım var sağ tarafımda. E, Deniz çok güzel iş çıkardı bu kampta. İnanılmaz iyi iş çıkardı. Ağaçların arasına kurduk özellikle çadırları. Çünkü e, hem rüzgardan korunmak istiyoruz hem de çok şiddetli tipiden ve kardan korunmak istiyoruz. Ama tabii geceliğin rüzgarla birlikte ağaç, ağaçlardan düşen birkaç parça kar kütlesi oluyor çadırlara, daha da olacak öyle görünüyor. E, çevreyi görebilirsiniz. Çevrede kar seviyesi yüksek. E, ka-, ateşin etrafında gene açtık. Ateşin etrafında Daha rahat ısınabilmek için karı temizledik.
Yarın
Gece ısınmakla ilgili biraz sorun yaşadık.
bundan kalacağız değil mi?
Şöyle ki ee, uyku tulumlarımız ekstrem derecesi eksi yirmi iki uyku tulumları.
Büyük ihtimalle
Yani eksi sekizde konfor derecesi, eksi on beşte de e, rahat uyuyabilmemiz gerekiyorken biraz sıkıntı yaşadık diyebilirim çünkü çok soğuktu. E, uyku tulumlarımızın altına ve etrafına uzay battaniyesi sardık. Çok ekstrem durumlarda yaptığımız bir şey bu. Sabaha böyle çıkardık. Hemen sürekli rüzgar alan tarafa e, kurduğumuz bir brandamız var. Tentemiz var, kamuflaj tentemiz. Neredeyse her kampımıza bunu götürüyoruz. Bu arada ağaçları göstermek gerekirse burada kestiğimiz ağaçlar var. Kestiğimiz ağaçları bölgeye taşımak için bu arada kuru ağaçları kesiyoruz, bilginiz olsun. Hiçbir canlı ağaca zarar vermiyoruz. Ee, ağaçları taşımak için buraya gelirken kullandığımız kızakları kullanıyoruz. İnanılmaz soğuk hava. Yasin'in az önce bahsettiği gibi bölgede çok fazla vahşi hayvan var. Özellikle kurtlar çok fazla. Kendimizi korumak için getirdiğimiz silahlar dahi donmuş durumda. Cihazlardan birisi burada, birisi şurada ama gerçekten o kadar soğuk ki tüfekler dondu.
onu ben koyalım.
Ee, şimdilik bu kadar. Güzel ve eğlenceli geçiyor. Ama dün ciddi anlamda sıkıntı çektik. Dün bizim için çok zordu. Ateş yakabilmek için çok uğraştık diyebilirim. Çünkü e, ilk daha kamp alanına geldiğimiz ve e, kamp için yer belirlediğimiz andan sonrası için ateş yakmak için kullanabileceğimiz odunları bulmak çok zor oldu. Kar çok yoğun olduğu için devrilmiş ağaçların hepsi kar altında. Dolayısıyla ağaçları bulmak çok büyük sıkıntı. Kar üzerinde kalan ağaçlar, kırılmış ağaçlardan yana biraz şanslıydık. Onları toparladık. Kestik, getirdik. Çok fazla yemek tüketiyoruz, çok fazla erzak tüketiyoruz. Böyle yerlerde, yüksek irtifada, koşulların zorlu olduğu yerlerde çok fazla efor, efor sarf edip çok fazla enerji harcadığınız yerlerde inanılmaz fazla yiyorsunuz. E çünkü durduğunuz yerde dahi büyük bir su kaybı var. Rakım yüksek, soğuk var. Vücut kendisini ısıtmak için sürekli su kaybediyor. Bol bol su tüketmeye çalışıyoruz. Daha önce kar suyundan faydalandık. Bugün biraz daha aşağı gidip yayla evlerinin altındaki çeşmeyi kullandık. Oradan su getirdik. Şu ana kadar her şey güzeldi. Şimdilik bu kadar.